Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş gerçek hayat çekiyoruz. Bölüm kaç bilmem. Ee, like atıp abone olun. Geçen videoyu bayağı çok hızlı seyrettiniz. Yani inşallah bot basmamışsınızdır. İnşallah. Ee, yeni es, Efe o eski seri mi, yeni seri miydi?
O eski kanka, o biraz uzan yani. Bu bölüm yayınlandığında o bölümün on beşinci bölümünde falan oluruz büyük ihtimalle, çünkü bu bölüm çok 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 ileride. Büyük ihtimalle siz bu bölümü çok sonra göreceksiniz.
Salı ve sadece salı ve cuma günleri yayınlandığı için gerçek hayat.
Evet, siz yani büyük ihtimalle Aralık'ta falan o videoyu izliyor olacaksınız ama her gün yayınlanan bir videomuz var arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Ve arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Şu an kaç Aralık? on Aralık'ta mı neyiz şu an? Yani videolar öyle bir stok videolarımız var ki bizim.
Gökhan. Gökhan.
Ha.
Hem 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 hem.
Aha, aha, daha tamam. Arkadaşlar şu gördüğünüz bak hani bu arabalar var ya, bir tane sunucu tanıtımı yapıyorum hemen. Şöyle Bozan'dan bir kaşık aldım. Şu an gördüğünüz gibi F üçe basınca Root Freeroam'dayız. Yani Türkiye'nin en kaliteli, en güzel, en iyi Root Fivem'deki Freeroam adresi. Freeroam'ların en iyisi Root Freeroam. Şöyle görüyorsunuz, N P C'leri dövüyebiliyorsunuz böyle. Bıçak çekip bunlara böyle saplayabiliyorsunuz götlerine. Böyle gördüğünüz gibi map'ler mesela bak bu galeri gidin normal G T A beşte bakın yok. Mesela bakın gidin bu C G'lere, P C X'lere bakın yok. Normal G T A beşte. Mesela bu Tofaş'a bakın yok. Şu K D'ye bakın yok. Şu Ege'ye bakın yok. Kırmızı Ege.
Ben de yokum arkadaşlar.
Efe'de yok.
<laughs> Beni sadece burada bulabilirsiniz.
Hadi başlıyoruz. Benim arabam da yok. Bakın bu Prime araba.
Bu, bu araba hiç yok zaten.
Yani şunları falan belki görürsünüz de. Benim araba yok. Hadi başlayalım.
Hadi görüşürüz.
Ay, aman Allah'ım. Sabah sabah galeriye geldik. Efe de dedi ki ben galeriye gideyim dedi. Efe de mekaniğe gitti amına. Neyse gidelim ama. Müşteri de yok ya. Arkadaşlar motor bölümlerimiz orada. Bu arada bisikletlerin hepsini sattık. Oradan bir on bin lira falan yirmi bin lira kaldı. Şöyle yeni bir tane Honda aldık. Araya sıkıştırdık. Kedi ile Fiat Ege'nin arasına. Şurada bir tane beyaz, bir tane de gri Ege vardı. Yine aynı kalite. Ama bu sefer ikisi de çok temiz. Bu en temizi bu. Bu biraz daha hani. İkisinin de değişeni yok. İkisinin de boyası yok. Ama bu yüz kırk dokuz bin kilometrede.
Lan, lan bu bizim Ford'u aldığımız dayı değil mi? Hoş geldin dayı.
Hoş buldum.
Sen bizim Ford'u aldığımız, bizim bu arabayı aldığımız dayı değil misin ya?
Yok ya.
Ne oldu, arabayı geri mi almaya geldin?
<laughs> Yok yok. Yeni arabaya almaya geldim ya. Yeni motor almaya geldim.
Dayı sana motor gitmez. Bu göbeği kaldırmaz o motorlar.
Oğlan alacağız ya hediye.
Bak ben senin oğlunla bir tane modifiyeli bak. Tam Tofaş bak. sıfır yedi C T plaka.
Kaça satarsın bunu?
He?
Kaça satarsın?
Bunu ben sana. Bak sana net bak cidden söylüyorum, ben bunu iki yüz milyara aldım sana. Bak sana iki yüz otuza bırakayım.
Gel yanıma otur. Şey yapalım istersen. Deneyeyim ben bunu.
Dur dayı ben çıkarayım, sen şimdi çarparsın falan. Vay amına. Bas dayı.
Kardeşim hangisi fren?
Hangisi fren mi?
Kardeşim hangisi fren? Hangisi fren?
Dayı bu bu.
Evet tamam.
Dayı sür hadi, alıyorsan al, vallahi çıldırırsın oradan. Yan veriyor veriyor, sıkıntı değil. Yan vermeye Tofaş mı olur dayı? Dayı oğlu. Oğlum araba benim üzerime lan, plakaya bana ceza geliyor, basma lan.
Ya ne de olsa ne de olsa alacağız yani ya.
Dayı terbiyemi bak bozdurma ha. Abi sür, alıyorsan al şu arabayı.
Kardeşim bu frenler niye tutmuyor ya?
Arabayı bırak burada, içeri alma, bırak ya, sen zaten alacağım bu arabayı.
Kardeşim frenler niye tutmuyor?
Kardeşim bir tane bulurum.
Ben bu arabaya iki milyon veririm.
iki milyon?
Çok güzel araba. iki milyar milyar.
Hadi gel sen şunları imzala da amına koyayım moru. Daha önünü görmüyorum.
iki milyar iki milyar.
Moruk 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 moruk.
Ben bu araba üç yüz milyar veririm.
üç yüz milyar olur. Al imzala sen bunu.
İmzalayayım kardeşim.
Parayı da gönder. Heh geldi. Hadi bay bay. Amına kodum. <laughs> Bu motorları götürelim ya. Şöyle
Ya kardeşim benim hesaptan niye üç yüz milyar çekilmiş?
Ha? Ne?
Benim hesaptan niye üç yüz milyon çekilmiş?
Dayı o milyon değil, bin bin o. üç yüz bin.
Ha bir bir tamam.
Arkadaşlar map'te ufak bir tekniksel sıkıntı var. Bizle alakalı bir sıkıntı. Sunucuyla alakalı bir sıkıntı değil galiba. Yani şu an bu yüzden böyle şeyler gözükmüyor. Böyle. Ben mesela şu dükkanın arka kapısından giriyorum, motorlar gözükmüyor. Daha biraz önce burada motorlar vardı. Mesela şu an gözükmüyor. Ben bunlarla böyle her seferinde uğraşmam gerekiyor. Çok sıkıntı bir şey arkadaşlar. Bak buradaki motor yine gözükmüyor mesela.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Efe kanka, Efe buraya gitmiyor. Şey yapalım mı kanka? Vallahi hiç uğraşamayacağım. Bütün motorları siliyorum.
Ben M T yüz yirmi üçü alacağım dedim şimdi. M T yüz yirmi üçü şunu. üç, iki, bir devam.
Dur bekle, ben bir çık gir yapayım da şurada. Ama ne, kapı nerede?
<laughs>
Hah.
Abi ben şu motor almaya için geldim ya.
Kaç para diyorsun sen bu motora? Burada motor yok gibi de.
Ben bu motora hmm, bir dakika bilmiyorum ki abi ya. Bunun piyasası ne?
Hadi atla gidelim.
Ben buna yüz elli derim abi.
yüz elli. Gel seninle bir test yapalım. Ben bunu testlerim babam diğerinden sonra.
Ben süremez miyim? Abi ben süremez miyim?
Şurada ben şuradan bir çıkarayım ya.
Abi şu beyaz araba senin araba mı ya?
Ee.
Onu sanki arkasından bir dokundurmuşlar ama.
Dokundurmuşlar mı?
Bak ha abi araba şey ters döndürsene.
Oha mı? Araba yerinden kaymış lan.
Abi.
Allah!
Abi motor sürmeyi, sürmeyi bilmiyorsan niye kullanıyorsun ya? Debriyaj bir an bir anda bırakılır mı ya?
Bak debriyajı bir bıraktım uçtu arabam.
O böyle sürülür abi ya. Ya ben bunu alıyorum ya. Sen bir insan abi iki saniye.
Yo yo inemem.
Ne ya? O, o ne? <laughs>
Yo sen devam et, devam.
Şu ablaların yanından gitsene abla. Amına. Sen de sal bu motoru, sen de sal. Amına. Ya amına. Lan motor benzin akıtıyor içeri.
Kaç. Kaç hocam. Aa, tekerleği sıktı. Aa, tekerleği sıktı.
Hii, aman oğlum motorunu kaçtı aldı kaçtı. Neyse neyse. Efe'ye de söyleriz sattık diye.
Ay motor yanıyor, motor yanıyor. Abi motor yanıyor.
Lan! Hazır bulmuşken sık şu iti amına.
Aa, ay motor yanıyor, motor.
<laughs> Adamın kafasını üstünde adam diyor ki derler ham motoru ne?
<laughs> Ay motor yanıyor abi.
Ham motorunu sikeyim.
Abi motor, ben motor alıyorum ya. Abi yanıyor mu abi? Aa!
<laughs>
Aa!
Dur şu Efe'yi arayayım da gelsin amına şu galeriye baksın ya. Efe'yi arar.
He efendim.
Kanka sen gel şu galeriye bak yoksa ben çıldıracağım birazdan.
<laughs> Niye ya?
Amına koydum şeyler gözükmüyor.
He tamam hadi müşterinin arabasına geleyim. Veya normal kendi arabamla geleyim ya. Tamam hadi geliyor veya müşterinin arabasına geleceğim ben ya.
<laughs> Efe.
Ha.
Bizim motorlardan birisi patladı.
<laughs> Nasıl patladı?
<laughs> Bildiğim patladı amına koyayım.
<laughs> Oğlum nasıl patladı?
yüz yirmi beş falan ya, patladı amına koyayım.
B T yüzünden. Abi müşteri motoru nasıl?
Ha.
Abi. <laughs> Abi müşteri motoru nasıl?
Güzel.
Egzoz taktırdı vallahi. Sese baksana.
Ama bir tanesi de boş olsun ama bir de her yeri doldurmuş.
He. Oğlum bütün müşteriler aktı, hepsini modifiye ettim, adamlar alacak yarım saate.
Oğlum dükkanın içinde bırakma böyle modifiye. İşini bitirdiysen şey yap. Bak şöyle çek şöyle bırak.
Tamam abi ben gidiyorum, belki müşteri gelir ya.
Hadi bay bay, geç galeriye sen.
Abi ben kapatıp geleyim mi ya?
Niye?
Sat, sattın mı araba?
Araba sattım da daha müşteri gelir oraya.
Gelir emin misin?
Gelir gelir.
Motor nasıl neyin yok ya? Güzel.
Gelir gelir oraya daha müşteri.
Tamam tamam.
La şu yataktan da bir doğrulursam inşallah bugün hani niyetliyim, gideceğim motor alacağım. Allah'ın izniyle motor almaya gidelim. La hava çok sıcak la. Adana yanıyor la. Adana yanıyor yanıyor.
Ananı satayım, motor patlamış lan.
Adana yanıyor kardeş yanıyor.
We should chill sometime.
Efe'yi arar.
Efendim?
La Efe.
He.
Bir tane müşteri geldi şey dedi. Ben şehirdeki tabeladan gördüm dedi. Galiba sizin bir tane galeriniz varmış dedi. Galeriyi söyledim, adamlar geliyor ha galeriye.
Ne olacak?
Bilmiyorum ki, adam bir şeylere bakacakmış.
Düşünsene bir de benim, benim B M W oluyormuş. İki, iki verse satarım.
Satıyor mu ki? Oğlum yağlarım da vallahi çok oldu amına. Heh. Amına. Oğlum nerede la bu şey amına? Buranın girişi nerede lan? Lan? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kim bakıyor la buraya? Neredesiniz oğlum? Aman nerede lan bu adamlar?
Aleykümselam, aleykümselam.
Ha hoş dayı, ben ben araba bakıyorum araba.
Ha, ne bakıyorsun?
Ne var sizin ellerinizde? Bu Ford'lar falan sizin mi?
Hepsi bizim, hepsi bizim.
Sizde şey var mı şey neydi bunların adı?
Evet.
Neydi la? <laughs> Bu hani şeyler vardı ya. Doblo Doblo. Ama şey bir altılardan.
Doblo
bir altı var mı?
bir altı yok herhalde ya. Bilmiyorum, abiye sormak lazım.
Şu şeye baksana sen bunun motorunda falan bir yerlerinde motor kapağında yazıyordur. Baksana be.
Ben bir abiye sorayım ya. Bilmiyorum, bu araba şeylerle ben çok ilgilenmiyorum.
Tamamdır. Sana ara bir sor.
Ya gel abi arayın.
Efendim.
Ee, abi bizim bu bir şey var ya, Doblo.
Ha.
Bu bir altı mıydı be?
Oo. E, bir altı bir altı o bir altı ama şey benzinli o.
Biraz. Benzin tamam. Müşteri sordu da.
Hatta onda tüp bile var.
<laughs> Oha.
Aa, oğlum.
He, bir altıymış bu, bir altı, bir altı.
bir altı multijet.
bir altı benzinli.
Ha benzin.
Tüp de varmış.
Aa ben dizel arıyordum da neyse benzinli de olur. Kaç bin kilometrede bu?
otuz beş, otuz altı öyle bir şeydi.
Oha ama yüz altmış dokuz bin almış.
Yok la. Bu yüz, yüz pardon yüz bu yüz, yüz.
Lan yüz altmış dokuz bin kilometre.
La yüze indirdik ya ama.
Ha. İyi iyi tamam güzelmiş.
yüz, yüz.
Bak ne yapıyorum.
Aman.
<laughs> Dur dur.
Sen hayır oğlum benim dükkanımda öyle şeyler yapıyorsun.
Şimdi sen bana bunun bir kapılarını aç da ben buna bir bakayım. Şu arka kapısını çok merak ediyorum. Oo. Bayağı güzelmiş lan. Dur dur beni ezeceğim, beni ezeceksin lan. Ya ama sen de ne yapıyorsun ya? Olmaz böyle.
Arabayı çalıştır, bir gaz vermek lazım ya.
Ha iyi iyi. Sen buna şimdi ne kadar diyorsun son fiyat?
Ee, bir abiye sormam lazım ya. Arabalarla ilgilenmiyorum ben.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ki. Hadi neyse sor sor ben bir bakalım.
Ya gel abi abi.
Gökhan abi cevap veriyor.
Abi bu fiyat kaç para? Fiyat Doblo.
Doblo'nun Doblo'yu biz kaç aldık ama? Doblo'yu ben üç yüz aldım, dört yüz dört yüz elli.
<laughs> Ben bunu beşte satarım ya. Hadi kapat, görüşürüz. Ya beş beş yüz elliymiş, beş yüz elliymiş.
Hadi hadi. Oha beş yüz elli mi?
Aynen kardeşim beş yüz elli.
Neyse yapacak bir şey yok, alacağız. Benim şey çok istiyor. Bak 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 ne yapayım, görüyor musun beni?
Bir şey yapmıyorsun oğlum.
Ben seni acaba niye göremiyorum?
<laughs> Önündeyim ya oğlum.
Bak.
Ya kardeşim mama hareket yapma.
Hadi hadi sende noter belgeleri vardır değil mi?
Soracağım Var var gel.
Bak şimdi ben bu arabayı e, şeye götüreceğim.
He.
Pikniğe götüreceğim, yani pikniğe layık bir tane araba ver bana.
Bu işte bu.
Bu tam pikniklik değil mi?
Abi Ege'ye gidip almayacağına göre bu. Hiçbiri yakışmaz sana. Bu yakışır ama. Tam bir enişte tipi, tipi var sende.
Benim şu göbeği görüyor musun göbek?
İşte göbekli enişte hadi gel.
Göbeği çeker mi bu araba?
Çeker çeker. Bu ara var ya. İki ton bile çeker.
Ulan bu araba tam benlik ha.
E altmış satılık mı bu E altmış?
Önce parayı atsan bana. E altmış e, param varsa al kardeşim. İki, bu, e, iki buçuk evet.
İki buçuk milyon.
Gel. Aynen. İki buçuk milyon dolar. Abi niye yukarı çıkıyorsun? Gelsene şuraya.
Ha doğru, ben bilmem ki orayı. Ben seni göremiyorum bu arada.
Ben buraya giriyorum. Ne?
Ben seni göremiyorum.
Tamam imzala hemen şunları şeyleri.
Tamamdır, hemen şöyle imza alayım.
Şu bak şurada imza. Önce parayı at kardeşim.
Göndereyim.
Tamam. Tamam geldi.
Geldi mi?
Şuraya imzala.
İmzalayayım.
Ruhsatı arabanın torpidosunda. Yedek anahtar da aynı yerde.
Tamamdır. Benim sırtımda ben mi çıkmış lan?
Bilmiyorum kardeşim.
Ya yine Doblo almışım ben ya, Doblo. Dur gideyim bunların şeyine. Mekaniğine. Bu arabayı yazılımlarla. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ee, Company'de ROOT Freeroam. ROOT Freeroam. Discord'un da linkini açıklamaya ve yorumlara bırakacağım. Bu üstün tadı, bu üstün oyun zevkini tadın la. Çok güzel bir şey la.